Oo. Ne oluyor oğlum? Ha bomban var mı? <laughs> Kanka ne oluyor? Her şeyinizi attınız, nasıl çıkacaksınız dayı? Bak hala bir şeyler geliyor bak.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Yine de şöyle bak.
Oo, senkronlamışlar lan, adam kafası tam senin orada bastığın yerde mi?
Evet.
Tam kafasının altına mı bastın yani o sticker'ı?
Kafasını böyle hafif yanına bastın.
Tam altına basmadın mı?
Orada küçük bir azıcık kalmış yani. Onu düzeltseler olacak.
Hazır mıyız? 3, 2.
At at.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people.
Çıkıyor çıkıyor hemen. Neydi?
Tınız.
Sen abi dışarıdaymışsın.
Tamam hallettim abi, hallettim. Bu ne oğlum buranın hali?
Abi benim taretimi ne yaptın? Üzüldü, taretim üzüldü Ömer.
<laughs> Taretimi.
Yok lan iyi iyi çaldı. Nasıl bize lan?
Çocuğun ismi niye Anne Prank?
Adam
Anne şakası abi çocuğun ismi.
tamam abi şimdi bir şey söyleyeyim. Adam bombayı B'den alıp koşup A'ya mı gitti ya? Hani bu kadar
Türk mü lan bu? Oo adam profil yarrak dolu.
adam deler abi, haberin olsun.
Yok yok sen dur.
Hacı Bekir lokum, Hacı Bekir lokumu gider.
Oo bak altıma sıçtım Emir. Artık duramadım be amına koduklarım. 1500 dolarım var.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just
Abi bina başıma yıkıldı. Alo?
Ateş et abi. Tamam ben vururum onu.
Bankaya sumon var fenasal.
Harbi gitti lan Ömer.
Biliyoruz oğlum. Allah'ım ne oluyor kanka? <laughs> Ananı sikerim ne oluyor?
Kanka.
Orospu çocuğu seni.
Yan. Altını ver.
Biri daha var.
Meğer babaannemi kurgu değil dediği sahneyi denedim ya demin. Her şey var. Emir Akbar beni öldürecek, Emir geliyor. Emir Akbar geliyor. Geliyor.
Gel gel buraya gel.
Koru beni. Amına kodum çocuğunu. <laughs>
Savaş ver savaş, bırak bırak.
Geliyor, bir canım var.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Kaç ölecek. Kaç kaç. Ölecek. Banlatalım banlatalım.
Aynen Rick Grimes. 1v1. 1v1.
Abi adam heal almış ya.
Yarrak 1v1, yarrak 1v1.
Emir vuruşu izle Emir.
Sana bakıyor, sana
Emir vuruşu izle vuruşu.
İzliyorum.
Aşağı düştü.
Aa yarrağı çıkardım beyler yarrağı. Oğlum bir pingi var kanka, adamın delen yok. Oğlum şaka mı bunlar? Nasıl bir pingi var?
Bir kanka oyunda daha hızını görmedim ben.
Bir ping ne kanka, bir ping. Bakalım abi. O ne ya, adamın bacağa bak Emir.
Ben push hayat
Aa.
öldü abi.
Oğlum bacağını o kadar açarsa ölür tabi kanka.
Aldım kulağını aldım.
Sen gördün mü adamı jimnastik yapıyordu.
Nereden gidelim böyle mi?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No.
Bir günüm nasıl geçiyor? Sabah 7'de uyanıyorum ve otobüse biniyorum. Üniversitemin kütüphanesinde
Bir daha gel bakalım.
Bas bakayım. Bas. Bas bas.
Bastım abi.
<laughs> Lastiği patladı amına, hiç beklemiyordum.
Neredesin?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible.
Ne?